Herkese merhabalar. Bugün sarmaşık kartıyla oynayacağız. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Yani bu oyun ne yazık ki para yatırmadığınız zaman size hiçbir şey vermiyor. Diğer oynadığım iki hesap gelir misin? İki hesap en baştaki 10.000'e ulaştığımız, en alttaki 10.000'e ulaştığımız. Ortadaki benim sadece oyun oynadığım hesap. Sadece oyunu orada oynuyorum ben. Ve hiç para yatırılmadı şimdiye kadar. Şu anki kullandığım hesap. Ama şöyle bir sorunumuz var ki bu oyun internet kendine gel. Ben buradayım. Heh, şöyle dize gel. Ve şöyle bir sorun var ki bu arkadaşı da internetten alıyorduk ve yetmedi. 3 yıldızdan bana 3 tane verdi. Toplamda 4 tane çıkmış oldu. Ve sarmaşık kartı da bugün 4 yıldızdan 60 tane mi neyi verdi? Yani para yatırmadığın zaman daha değerli oluyor gözünde. Ama öyle bir şey yok halbuki. Levellerimiz çok kötü olduğu için böyle iğrenç bir deste yaptım. Ruh İmparatoriçesinde en azından kullanalım diyerekten. Fena bir deste değil. Sadece atak yönünden biraz zayıf. O sebeple burada değil, mücadelede oynayacağız. Trox geldi. Hemen hemen başlayalım hadi. Şövalye 07 KGB ajan adam. Düşün öyle gergin bir tip. Havadan şunu atalım. Çok rahat hepsini alır diye düşünüyorum zaten. Onu büyüler alamıyordu. Evet güzel. Harika bu arada. Bayağı bir iksir attığı için arkadaş atacağım. Oraya bir şey daha at be. Çok güzelsin. Üzerlerine bir çarpma. Tertemiz. Tertemiz. Ama hadi hadi imparatoriçe hadi. La bir tane vur la. Çok şükür çok şükür. Allah'ım bu gurur hepimizin. Allah'ım çok şükür. Arkadan okçuyu böleceğim eğer bir şey yapmayı düşünmezse. KGB ajanı. Hem de 07. Herkes mi madenci kullanıyor acaba? Yani kendi yaptığımız desteğe karşı sürekli madenci gelecekse anında değiştiririm ben. Bir de hızlı madenciler. Yani herhangi bir madenci değil. Hızlı madenci. Bu defa atmayacağım da. Oo, maşallah maşallah. Adamlar hazırlıklılar. Ya bu adam full savunup roket de atar ki zaten. Yani pek bir şansımız yok ki bu adama karşı. Gel şöyle bir şey atayım da. Hiç yani sıfır. Sıçra oradan kuleye. Aa. Gereksiz vurduk ha. Şş, ses etme. Ses etme. İyiydi iyiydi iyiydi. Şimdi gelecek. Gel aslanım. Gel koçum. O. Güzel. O vursun dert değil. Roketi var, bunu biliyoruz. Hiç gerek yok. O vurduğumuz hasar kendi için çok fazla. Mesela bir golemci olsa 1000-2000 hasar, hatta bazen kule vermeye bile feda edebiliyor ama madenci. Lan her gelmeye zaten 150-200 vuruyorsun sen. Sen nereye feda edeceksin? Bir şey feda edemezsin. Güzel. Koç başına attım. Belki salmıştır diyecekti ama hiç öyle bir huyu yok arkadaşımızın. Güzel. Güzelsin. Güzel. Şöyle bir çarpma atacağım. Çarpmamın evrimini kullansın. Ama yani gözünü seveyim imparatoriçe hadi be. Allah Allah Allah. Ne bu aptallıkla? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, ona vermesin. Arkasına hemen gelecek. Gelecek, sabret. Sabret atacağım, sabret. Şöyle roket atar mı acaba? Güzel oldu. O şekilde tut onu. Göya tuttu işte. Göya tuttu.
Abi ya gözünü seveyim, bunlar 600 hasar mı vuruyor ya? Şuraya gel. Sen de şöyle gel hemen. Mesela kuleyi hiç hasar almayalım. Çünkü o da her an çılgınlar gibi savunup sadece şeye kalkabilir. Hatta şöyle atacağım. Bu defa şunu atacağım ve şak edeceğim. Kaç. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Gel. Bombacı hadi bombacı. Hadi aslanım. Hadi koçum. Attı güzel. Al onu gözünü seveyim. Hadi, hadi imparatoriçe. Hadi. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi. Yine olmadı. Yine olmadı. Yine geldi. Şöyle atacağım mecburen. Tamam, hiç dert değil. Hiç dert değil. Ama bir roket atarsa adam mefta edebilir bizi. O yüzden sıkıntıya girmek istemiyorum. Çok iyisin hadi. La git bir tane vur lan. Allah Allah. Yeter, bu ne ya böyle? Madenciyi tahmin etmekten yoruldum artık. Ne bu? Bu defa da evrimin Tesla'sı var şimdi. Bu defa da evrimin Tesla atacak kardeşimiz. Bakar mısın şuna? Şuna gel. Şuna gel. Şunu şöyle al. Böyle al. Aa geldi. Roketin biri geldi yani. İkinci attan meftayız biz zaten. Bak ikinci attığı an meftayız. Düşün gerisini. Gerisini sen hesap et işte. Göğe yakaladık göğe. Göğe. Hadi artık hadi hadi. Git de vur, fazla vakit kalmadı hadi. İmparatoriçe seni desteğe aldığım güne lanet okuyacağım artık. Abi Allah için vurun ya. Bak adam bir roket attı mefta olacağız. Rokete gerek de kalmadı ki. Hiç rokete gerek bile kalmadı. Hiç hiç hiç. Şu an roketi çeviriyor. Şu an roketi çeviriyor. Bir. Oo! Oo! İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Kullandığın desteğe bak ya. Götümüz çıktı ya. Baba İmparatoriçe ne biliyor? İmparatoriçe değiştirmişler. İmparatoriçe bok olmuş resmen. Vallahi bunun yerine Pekka falan olsa var ya üf. Şunun yerine 3 milyon alsak daha çok iş yapar. Şimdi 3 milyon alacağım, karşıya olan adam gelecek. İyi izle. Sadece size hiçbir şey yapmana gerek yok. Büyücü gelecek. Bak büyücü de gelmiyor. Megadal kavuk mu alsak ya onun yerine? En azından tek büyücü ölmez. Tamam böyle daha iyi. Dragon Infernal geldi. Bol şans kardeşim. Güzel kardeşim bol şans. Valencia. Adam olsam bol şansıma karşılık verdin. Gel okçuyu böldüm o zaman. Yani bombacı var. Şöyle atalım da okçu yaşasın ya biraz. Güzel, hiç, hiç fena değil. Özellik basar mı o arkadaş? Bence basmamalı çünkü. Güzel. Harika Tomruk. İyisin.
Sarmaşığı nereye attım gördün mü? Sarmaşığı elinden kaydığını attım gördün mü? Ses etme, ses etme. Olur böyle şeyler, insanlık hali. Hemen şunu şöyle atalım, buna vur. Güzel. Çok iyi. Neredeyse hasar almadık. Ama karşıya 1000'e yakın vurmuşuz. Çok iyi. Okçu bir tane atar mısın? İki mi atacaksın? Aslanım 3 attın. Çok iyisin lan sen. Okçu. Aa, tadını kaçırdı. Ben bu kadar iksir atsam bile. Evet. Bir tomruk. 3 vurdu. 4 vurdu. Maşallah maşallah. Yarasası var. Biliyorsun. Yarasayı atmadı. Şöyle okçuyu bölelim en azından. Solda. O ne lan? Niye bunlar sol tarafa geldi? Bir bildikleri var da kardeşim, her şeyi sorgulamamak lazım ya. Şöyle hadi. Hop! Harika bir çarpmaydı. Bir çarpma bu kadar kaliteli atılamaz. Kuleyi aldık mı? Lan oğlum bırak domuzu lan. Sen kuleye vuruyordun lan. Ananı avradınız. <laughs> Sinirlenmeme geldi değil. Tamam sakinim. Sakinim. Oyun bomba olabilir ama sakinim. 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 Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Şöyle atalım. Hemen şunu da şöyle atan Z. O arkadaşı öldüren Z. Alev topu hiçbir şey tek atamıyor oradaki. Sen de şunu şuradan atıyor Keko. İyisin. Muhtemelen alver yapacağız. Ama sağ tarafı öyle basit bir hata alamazsın. Alamazsın. Havalara şöyle bir sarmaşımı atarım. Bir de çarpmamı atarım üstüne. Öldürürüm arkadaşım mis. Öldürürüm artık, o sana zarar veremez. Evet evet. Oo, ana kuleye ne vurmuşuz lan öyle? Bilsem ana kuleye 3'e giderdik ya. Bilmiyorduk işte. Sağlık olsun, sağlık olsun. İyiydi. İyiydi. Dragon Infernal. İyiydi iyiydi. Aynen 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 aynen. Aynen aynen. Oyunun kahpeline rağmen aynen. Aynen aynen. Prens güzel. Güzel. Şimdi al 15 ok oha. 250 tane taş oha. Bir maç daha atalım. Bombiloşka geldi. Bombit. Bol şans. Bol teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür. Tamam. Tamam. Okçuyu böldüm. Desteren ruhu imparatoriçesini çıkardık. Deste daha bir akmaya başladı sanki ya. İskenderun'u. Yani keşke. Aa bak ona büyümüz yok. Çünkü sarmaşık hala gelmedi. Yani niye gelmiyor bilmiyorum bak mesela. Neden yoktu mesela şu an hiçbir fikrim yok. Tek atabiliyor mu? İyi iyi iyi, en azından atabiliyor ha. Şöyle alalım mı size?
Ve çıktan basmak en mantıklısı sanki. Yani hiç fena savunmadık. Şöyle bir de atsam üstüne. Keşke önden gitmesem Mega Dal Kavuk. Keşke be. Ah be. O ne lan? Ya sen golem silah... Oğlum. Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Malın eşeği de bize geliyor. Malın eşeği de. O da geçtiğinde kuleye zıplar. O yüzden Mega Dal Kavuğu attım. Hadi gidelim. Destene hayran kalmama geldi değil. Yani maymuna versen böyle bir deste yapmazdı. Vurdurmam. Öyle beleşe vuramazsın. Mümkün değil. Şunu atacağım. Maksat gitsin bombacıya vursun. Oo. Şunu atalım hemen. Çak! Ama sen geç kalırsan böyle olmaz ki büyü. Şunu atayım o zaman. Bunun destesi zaten insan gibi ağır değil. İnsan değil. Tam zamanda atmışız bu arada. Biri vurdu. Tamam, sol tarafa aldık. Hiçbir şey yetiştiremez çünkü oraya. Gidip daha kuleye de vuracak. Oo, onun işi zor. Onun işi uzun. Çarpma atalım şuradan, onlar açılsınlar. Zaten çarpmaya her türlü atacaksak niye bekleyelim ki, değil mi? Bazen de kaçıyor. Şöyle yapalım. Göbekte atarız. Kalçayla yemek de yaparız. Salçayla çat çat çat. Nasıl savunacağız? Hiçbir fikrim yok. Ama eminim bana bir şövalye lazım şu an. Şövalye gelmezsek aldı kuleyi. Evet, kuleyi aldı. Ama iyi oynadı yani, normaldir. Normal alması. Normal, çok normal, evet. Evet evet. Şöyle yapalım. Bir ayı atacak oraya. Tabii. Tabii şöyle bir çarpma atayım hemen, şunlar ölsün maksat. Ya bu adam gelip sanki bizden taş alacakmış gibi duruyor ha. Ben niye böyle hissettim bunu şimdi? Evet, şimdi çılgınlar gibi gidiyoruz. Ya bırak ölsün ya. Şimdi tutar onu tutturursunuz siz. Ya ben biliyordum böyle bok alacağını ya. Gene geldi ya. Oo. Neyse, hayvan gibi savunma zamanı başlasın o zaman. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. O savunuyor, biz de savunalım. Hayvan gibi savunma modon. Senin dönmen lazım. Döndün. Çok iyi bir şekilde vurduk. Vur vur vur. Şöyle bir çarpma. Bir tane daha vur. Vuramadın. Bu bizim boku yediğimiz anlamına gelebilir ki. Ki sanki geldi ki.
Bu adam kuleye öyle yapma ya prens. Ay senin ben ta ananı avradını oyun diye. Ta ananı avradını. Ta ananı avradını. Orada çekti, ben o prensi çektim. Çektim o prensi oraya. Neyse neyse, bu oyun bak gibi ne geldi Beşiktaş. Orada prensi gördün değil mi? Prens orospuluk yapan prens. Aynen aynen. Alışma günü başlar. Neye alışacağız? Oyun aptallığına alışacağız değil mi? Neyse neyse. Gerildik, gerek yok. Yeni kart bence bok gibi. Yani hala ok daha mantıklı. En güzel tarafı havadan uçan kartları yere indirmesi. Ama bunu avcının yeteneği de yapıyor zaten. Yani öyle bir ağamşan bir şey yok. 3 karta vuruyor. Yani o güzel. Başka hiçbir özelliği ve artısı yok bence. Gerek de yok. Kullanmam bir daha. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.